Merhaba arkadaşlar, bugün Janome Flower üç yüz on üç markalı dikiş makinemizi size göstereceğim. Makinemizin bu kısmında gördüğünüz gibi desenlerimiz var. Bu düğmesi adım ayarını gösteriyor. Mesela adım ayarını dörde getirdiğimizde daha geniş oluyor. Küçülttüğümüz için daha da dar oluyor. Burada yine tansiyon ayarımız var. Genellikle üç ile beş arasında, dörtte bırakıyorum ben. Bir de dikiş artık desenlerine göre ayarlamamız gerekiyor. Değişiyor. Burada yine ayağımız var. Burada ileri geri tuşumuz var. Burada volonumuz var. Volanı içeriye kaktığımızda dikiş yapıyor. Dışarıya çektiğimizde ise şuradaki gördüğünüz gibi masurayı buraya takıyoruz. İp sarıyoruz. Şimdi size masuraya ip sarmayı da gösterelim. Şurada mekiğimiz var gördüğünüz gibi. Mekiğimiz içinde şu mekiğimiz, şu da masuramız. Masuramıza alt dikiş yapan kısımdır bu. Şöyle boş bir masuramıza ipi birkaç defa doluyoruz. Aslında yanlarında minik minik boşluklar da var ama onlardan geçirmek biraz şey oluyor, zor oluyor. Şöyle birkaç defa geçirdikten sonra makinemizin bu kısmına şu şekilde bakın. Arkada ip arkada kalacak şekilde buraya taktık ve ittiriyoruz. Şöyle ittirdikten sonra buradaki minik çentiğimize takıyoruz. Normalde ipimi ben buraya takıyorum. Şu şekilde yapıyorum. Ama şu an ipim büyük. O yüzden aşağı doğru yapacağım. Şu şekilde ipimi de tutuyorum. Dediğimiz gibi volanı dışarıya doğru ittirdim. Ve ayağıma basıyorum artık. Gördüğünüz gibi masuram iple doluyor. on on beş saniye gibi sürede zaten dolmuş oluyor. Gene tekrardan masuramı böyle kendime doğru çekip alıyorum.
Ben bu makineden şu an gayet memnunum. İlk başlarda tak tuk diye sesler çıkartıyordu. Onu da yağlama yaptım. Şöyle internetten makine yağı aldım. Kaliteli bir makine yağı. Her makine yağını kullanmayın. Şöyle taktıktan sonra masuramı mekiğimi çentiğinden geçiriyorum. Bu şekilde alt bölmesinde zaten bunun girişi vardır. Buraya tık diyesiye kadar, evet. Onu koyduktan sonra mekiğimizi, ipimiz içeride kalacak. Buradan tekrar ip takıp onu yukarıya çekeceğiz. Dediğimiz gibi şu anda sıkılmayın diye fazla uzun çekmiyorum videoları. Diğer kısımları, tansiyon ayarı nasıl oluyor, adım ayarı nasıl oluyor, sonra desenlerimizi yaparken nasıl yapmamız gerekiyor, düğme evi, ilik evi nasıl açılıyor, bunları da diğer videolarımızda göstereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.